Ayaklarda şişlik iki nedenle oluşabilir. Sistemik nedenler, lokal nedenler. Sistemik nedenler böbrek hastalıkları, kalp hastalıkları vesaire gibi bir takım sistemik hastalıklara bağlı oluşabilir. Bunun için konunun uzmanlarına gidilip bir bakılmasında fayda vardır. Bunun dışında lokal dediğimiz ayağa, yani ayağa, bacağa bağlı nedenlerden oluşabilir. Bacaklarda, ayaklarda lenfatik sistem ve venöz sistem dediğimiz iki sistem var. Bunlardan lenfatik sistem lenf dolaşımını, lenf sıvısını taşıyan bir sistemdir. Venöz sistem dediğimiz de kirli kanı yukarıya götüren toplar damar sistemidir. Kirli kanı yukarıya götüren toplar damar sisteminde varis oluşabilir. Varis oluştuğunda da ayaklarda şişlik olabilir. Bunu ayırt etmenin yolu da Doppler ultrasondur. Doppler ultrasonla toplar damarda sıkıntı olup olmadığı tespit edilerek ayaklardaki şişliğin nedeni araştırılabilir.